Milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin ve iş dünyamızın çok kıymetli temsilcileri ve sevgili İzmirliler. Bugün İzmir Enternasyonal Fuarı'nın 89. yılında fuarın açılışı için sizlerle beraber olduğum için memnuniyetimi dile getirerek sözlerime başlamak istiyorum. Küresel pandemi nedeniyle yaşanan tüm olumsuz şartlara rağmen bu köklü geleneğe ara vermeye gönlümüz razı olmadı, vermedik. Pandeminin gölgesinde ve koruma önlemlerine rağmen fuarımız bu yılda alıştığımız güzelliklere sahne olacak. Her zamanki gibi renkli biçimde gerçekleşecek olmasına tanıklık etmek hepimiz için büyük anlam taşımaktadır. Değerli konuklar, bildiğiniz üzere bu güzide fuarımızın İzmir'imizin canlılığına, İzmir'imizin sosyoekonomik zenginliğine yaraşır biçimde mümkün olan en güzel şekilde icra edilmesine Ticaret Bakanlığı olarak bakanlığımıza da büyük sorumluluk düşmektedir. Bu çerçevede biz de bakanlık olarak İzmir Enternasyonal Fuarı'nın mirasına büyük önem veriyor. Bu mirası gelecek kuşaklara taşımak için özel gayret ve hassasiyetle çalışıyoruz. Covid-19 salgını nedeniyle bu sene maalesef uluslararası misafirlerimize ev sahipliği yapamadık. Ancak bu durum bakanlığımız koordinasyonunda yapıla gelen İzmir İş Günleri programını gerçekleştirmemize engel olmadı. İzmir İş Günleri'ni sanal ortama aktardık. Dün gerçekleştirdiğimiz uluslararası forum yanı sıra 2 gündür yoğun bir şekilde yapılan bilgilendirme seminerleri, webinarlar aracılığıyla zengin içerikli birçok oturum düzenledik. Bu bilgilendirici programlar vesilesiyle birçok firmamızı yurt dışında görev sürdüren ticaret müşavirlerimizle, alanındaki kıymetli uzman isimlerle bir araya getirdik. Bu yıl 89. İzmir Enternasyonal Fuarı'na özel olarak Akdeniz'in kıtaları birleştirici misyonuna atıfla Mavi Kıta Buluşması ana temasıyla, Akdenizlilik ana vurgusuyla yola çıktık. İzmir İş Günleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz uluslararası foruma Akdeniz ülkelerinin kıymetli bakanlarının katılımıyla pandemi sürecinde bölgedeki koşulları lojistik ve ticaret boyutuyla değerlendirdik.
Tarihsel olarak ticaretin merkezi olan Akdeniz'in, bölgesel ticaretin ekonomik işbirliğinin artırılması yoluyla dünya ticaretindeki merkez konumunu yeniden canlandırmaya yönelik fikir alışverişinde bulunduk. İzmir'imizin bu süreçte dünya ticaretinin ana çekim ve cazibe merkezlerinden birisi olma niteliğinin güçlendirilmesi de önem arz etmektedir. Bunun için tüm aktörlerle beraber Ticaret Bakanlığı olarak çalışmalarımıza her zamanki gibi devam edeceğiz. İzmir'imizin ekonomik ve beşeri altyapısı yatırımlar açısından cazibe merkezi olma özelliği taşımaktadır. 2019 yılında gerçekleştirmiş olduğu 12.2 milyar dolarlık ihracatla da ihracatımızın lokomotif illerinden birisi olma özelliğini sürdürmektedir. Biz de bakanlık olarak geçtiğimiz sene İzmir'deki işletmelerimize, ihracatçılarımıza 182 milyon 500 bin TL tutarında ihracat devlet destekleri katkısı yapmış bulunmaktayız. Bu verilere göre İzmir'imiz geçtiğimiz sene bakanlığımızın ihracat destekleri içinde %7,5 pay almış bulunmaktadır. Bu yıl ilk 7 ay itibariyle İzmir iline vermiş olduğumuz ihracat desteklerinin toplamı şu anda 94 milyon TL'yi aşmış bulunmaktadır. İzmir ilimizdeki özel sektör kuruluşlarımızca hali hazırda yürütülen ve bakanlığımızca desteklenen 11 adet aktif uluslararası rekabetçiliğin geliştirilme projesinin olması da bizleri ayrıca memnun etmektedir. Değerli katılımcılar, bildiğiniz üzere Türkiye tarihi boyunca Akdeniz'de ve Akdeniz ticaretinde her zaman belirleyici bir aktör olmuştur. Türkiye'nin bu özelliği bugün de devam etmektedir. Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde siyasi ve askeri alanda etkinliğinin yanında ekonomik gücü ile de bölgesinde söz sahibi ülke konumundadır. Aynı zamanda bölgesel refahın artırılması için her zaman yapıcı bir şekilde çalışmış bulunmaktadır. Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da Akdeniz'deki ticaretin adil, hakkaniyetli, bölgesel ve küresel refah ve barışa katkı sağlayacak biçimde gelişmesi için çalışmaya devam edecektir. Nitekim Türkiye, Akdeniz'de tüm ülkelerin yararına olacak bir ticaret rejiminin tesisini öngören Euromed Avrupa Akdeniz Ortaklığı ve Akdeniz için birlik oluşumlarının öncü aktörleri arasında yer almaktadır. Bu yılki Uluslararası İzmir Fuarımızın da Akdenizlilik ve mavi kıta vurguları ile Akdeniz'in tüm bölge ülkeleri açısından bir refah ve istikrar ve barış denizi olma özelliğini güçlendirmesine katkı sağlamasını umuyoruz. Değerli konuklar, Türkiye Cumhuriyeti dünya ekonomisinin açılışının sembollerinden olan İzmir Enternasyonal Fuarımız aynı zamanda sosyal ve kültürel etkinlikleriyle ben de dahil olmak üzere tüm Egelilerinin hayatında bir anıdır, bir renktir Sayın Başkanımızın da altını çizdiği üzere. Çok güzel anılar. Bu köklü geleneği devam ettirmek, bunu çocuklarımıza da yaşatmak, her yıl yeni ilave etkinliklerle fuar programının zenginleştiğini görmekte memnuniyet verici. Ülkemizin en önemli ticaret merkezlerinden olan İzmir'in ev sahipliğindeki bu fuar, uzun yıllar ülkemizin ihracatını ve tanıtımına büyük hizmetlerde bulunmuş olup bu özelliğini bugün de sürdürebilmektedir. Hedefimiz İzmir'in büyük potansiyelini dünyaya tanıtmaya devam ederek sahip olduğu tüm kapasiteyi harekete geçirmek, İzmir'imizi hak ettiği gibi Doğu Akdeniz'in en önemli ticaret ve iş merkezlerinden biri haline getirmek. Sözlerime burada son verirken 89. İzmir Fuarı organizasyonuna katkıda bulunan, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl 90. İzmir Uluslararası Fuarı'nda tekrar bir araya geleceğimizi, yabancı konuklarımız ve zengin etkinliklerle fuarımızı kutlayacağımızı umuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlık, mutluluk ve huzurla kalın.
Sayın Bakanım, burada kalmanızı arz edeceğiz. Kurdele merasimimizi gerçekleştirmek için. Buyurun lütfen. Arkadaşlarım da yardımcı olsun ve kürsümüz hızla ayrılsın. Evet, 89. İzmir Enternasyonal Fuarı. Basın öncelikle lütfen çizgiyi aşmıyoruz. Sayın Valim, Sayın İzmir Valimizi bir kez daha buraya arz ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, sizi de buraya arz ediyorum efendim. Sayın Valim, böyle alacağım sizi. Sayın Başkanım. Evet. Bu kez önlemlerimiz alınarak gerçekleştireceğiz. Makaslarımız geliyor. İzmir Enternasyonal Fuarı tam 89 yaşında. Maske, mesafe ve temizlikle açılıyor. Ama diyor ki hem İzmirlilere hem de Türkiye'ye umut olmak istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize ve Sayın Başkanımıza. Arkadaşlar, evet, yormazsak Sayın Protokolümüzü bir kez daha.
Teşekkür ediyoruz değerli basın mensuplarımıza. Sayın Bakanım, Sayın Valim ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım. Şimdi hep birlikte fuar ziyareti için Büyükşehir